Furhan Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Beraber Minecraft Skywars serisine devam ediyoruz. Eski kuller map'indeyiz arkadaşlar. Bana yardımcı olabilmek için like atmanız yeterli arkadaşlar ve yorum atmanız da yeterli. Neyse, hemen şuradaki, şuradaki çıkanlarla şu adamı öldüreceğim. Bay bay. Tamam, öldürdük. Şu elmas kılıcı alalım. Şunu alalım, şunu alalım, ekmeği alalım. Gerek yok aslında buna. Bunu alalım tabii ki de, çevikliği alalım. Bunu alalım. Giy bunu. Giy bunu. Tak bunu. Şu an çok iyi değiliz arkadaşlar. Acilen chest açmamız gerek kendi adımızdan. Kendi adıma gelip chest açacağım. Ne oldu? Oyun durakladı. Yine durakladı. Heh, tamamdır. O arkasına düşecektik. Oyunda bir kasma hissi var. Kaç F P S oluyor? yetmiş beş. Şimdi kırk altı, yetmiş dört, yetmiş dokuz, kırk yedi, seksen bir, tamam. Ay düşüyorduk. Ama korkuyorum düşeceğim diye ya. Bari buradan güzel şeyler çıksın. Al işte. Hız, hız iksirimiz var. Şimdi kendime şey yapayım. Oo işte bu. İşte bu işte benim istediğim şey buydu. Hoppala. Ortaya gitmeyeceğim çünkü orada teamler kesin var. Bunu yüzde bin biliyorum. Şunları kendime oraya bir. Heh, bu iyi oldu. Bizim neyimiz eksik, kavalığımız eksik. Al bunu şuraya koy. Tamamdır. kırk sekiz tane yeterli. Elma açık alırsak yiyeceğiz. F N S'yi alalım. Şöyle üç, dört, beş, tamamdır. Şunları at. Yiyelim bunu. Evet arkadaşlar, şu anda size güveniyorum ve like atıyorsunuz.
Bak kardeşim. Adam, adam biraz şöyle kazanmak istiyorsan bunu böyle yapacağım. Heh. Ve şu an geliyor. Tamamdır. Çalışma masasıymış. Neyse. Bir vuralım bari buna. Başka hiçbir şey yok. sekiz yirmi beş tamam, iyi. En azından defansı yükseldi. Hiç gelmeye uğraşmayın, hepinizi keserim. Chest'leri de almışsınız mübarekler. Adamı kestik ve kazandık arkadaşlar. İşte bu. Evet arkadaşlar, kazandık. İşte bu. Evet. Çok sevinçliyim arkadaşlar kazandığım için. Şimdi hemen G G yazayım. Oho. Uçuyoruz. Alemlere akıyoruz. Fıtı fıtı fıtı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.